Haziran ayı Skolyoz Araştırma Derneği'nin öncülüğünde iki bin on üç yılından bu yana Skolyoz Farkındalık Ayı olarak kabul ediliyor. Bu kapsamda Süleyman Demirel Üniversitesi Hastanesi'nde Skolyozu Fark Et adıyla bir farkındalık organizasyonu gerçekleştirildi.
Okul tarama programları e, Skolyoz Derneği tarafından önerilmiş.
Süleyman Demirel Üniversitesi Hastanesi Konferans Salonu'nda düzenlenen toplantıda Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Recep Dinçer, Spor Hekimliği Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Esma Arslan ve Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Anabilim Dalı Araştırma Görevlisi Doktor Menekşe Şafak, skolyoz hastalığını farklı yönleriyle ele aldı. Bizler de mikrofonlarımızı toplantıya katılım sağlayanlara uzattık.
Herkes tarafından fark edilir, korkulacak bir problem olmadığını e, fark edilmesi amacımız bu.
Skolyozda farkındalık oluşturmak için bir etkinlik düzenledik. Ve ben de branşımla ilgili olarak e, skolyozla ilişkili egzersiz yaklaşımlarının neler olduğunu, nasıl baş edebiliriz, skolyozla nasıl yönetim sağlayabiliriz, bunlarla ilgili bilgilerimi paylaştım.
Özellikle e, genç yaşlarda sık gördüğümüz ve hani sporla ilgili kafalarda soru işareti oluşturan durumları konuştuk.
Ameliyattan dolayı eğilmeler başlamıştı. Skolyoz olabileceğini düşünüp katıldım. Çok memnunum, bilgilendim.
Katılımcılar bu tür farkındalık çalışmalarının arttırılması gerektiğini vurguladı.